Hakkari'den Van yolu ne güzel kervan yolu. Hakkari'den Van yolu ne güzel kervan yolu. Sonunda yari
Gaziantep Olay T V Ali Yollarda programı olarak yine bir keşifteyiz. Şimdi sizi öyle bir yere getirdim ki arkamda görmüş olduğunuz bir hayrat ama bin asırlık bir hayrattayız. Ve arkamda Osmanlıca yazılarına ibaret olan ve köy halkı tarafından cami haline getirilen ama yapısı halen değişmeyen bir hayratın önündeyim. Köy halkı daha sonra burayı inşa ediyor ve cami haline getiriyor. Bu hayrattan da herkes faydalanıyor. Yalnız hayratımızın suyu doğal su olmakla beraber dağların eteklerinden geliyor. Ve biz de Gaziantep Olay T V Mola Saati ve Ali Yollarda programı olarak bu keşfi yaptığımız için çok mutluyuz ve gurur taşıyoruz. Ve şu anda da yalnız geçemiyorum. Farklı bir yerdeyim, farklı insanlarla karşı karşıyayız. Merhabalar. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Zeynel Bilir.
Zeynel Bey, köy halkı toplanmış.
Evet.
Şöyle ilerlemek istiyorum. Sizi de şöyle alayım arkama. Yalnız at var arkamda, korkuyorum. Maşallah mı diyeyim ben size? Maşallah maşallah. Şöyle başlayayım. Merhabalar.
Merhaba.
Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Ahmet Çelik.
Ahmet Bey, traktörleri dizmişsiniz, zenginsiniz.
Ya iyi güzel.
Traktörümüzden memnun musunuz?
Memnunuz.
Kaç yıldır kullanıyorsunuz peki?
dört beş yıldır.
dört beş yıldır kullanıyorsunuz. Memnun musunuz? Tavsiye ediyor musunuz?
Evet.
Peki siz memnun musunuz?
Ben de memnunum.
Ben dedim yakın ola leleme.
Maşallah kurulmuşsun. Köyün ağası mıyız?
Çok razıyım. Çok, çok.
Razıyız.
Çok
Hemen traktörün konusuna girdi. Beni dinlemedi bile. Traktör nasıl peki? Güzel mi?
çok güzel. Çok güzel. Bana verenin Allah avuçladığı altın olsun.
O isim kim?
Beled eski belediye başkanımız Mehmet Mehmet.
Mehmet Lütfü Kosko başkanımızdan bahsediyoruz.
Evet, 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 evet. Evet, Allah kendi razı olsun.
Peki teknik servisimizden, e, bayimizden memnun musunuz?
Çok güzel. Çok baya, bayada da memnunuk, başkanda da memnunuk.
Neden peki diğer traktörler değil de bu traktör?
Ya bunun, bunun havası başka.
Yakıtlı tasarruflu.
Yakıtı kısa, ondan sonra tamiri ustamız hemen dediğimiz zaman geliyor. Mustafa Usta hemen yanımıza kavuşuyor dediğimiz saatte. Daha memnun
Çaya kahveye geliyor Mustafa sizin yanınıza.
yok. Yağ değiştirmeye, <laughs> tamire geliyor.
Peki teşekkür ederim. Ben güle güle kullanın.
Ben de
Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Mehmet Güzel.
Mehmet Bey, neden Kubota Koska Tarım?
Öncelikle bayide. Önemli olan bayi, daha sonra servis.
Önce güven geliyor, sonra servis.
Önce güven, ondan sonra Japon malı olması. Ee, evet, evet arıza yok.
Yani arıza vermiyor.
Ben alalı iki sene oldu, daha servis gelip de bir yerinde bir anahtar vurmadı.
Peki neden diğer traktörler değil de Kubota Koska Tarım?
Ya diğer traktörlerin servisi bizim bir arkadaş almıştı, ismini söylemiyorum. Ee, bu motor kapıdığında bir arıza çıktı. Daha adam getirdi evde, tarlaya götürmedi. Bir hafta bekledi o motor kaputundaki arızayı gide, servisin gelmesi.
İki senedir maşallah tık yok, çalışıyor.
Bizimki yirmi dört saat. Yok yirmi dört saat servis, bir telefon ediyorsun, bir saat sonra burada.
Mevlam saldır ağa, şu zapı geçemezsem, suyundan içemezsem.
Merhabalar.
Merhaba.
Abi ilk bana hoş geldin. Neden sen oldun?
Evet.
Nasılsın?
Çok şükür çok iyi. Siz nasılsınız?
Allah razı olsun. Seni biraz tanıyabilir miyiz?
Sizlerden alırız. Ben Beydilli Köyü'nde Demirçi Necmi Göral. Kubota Bayisi'ne özellikle çok teşekkür ediyorum. Özellikle Lütfü Bey'e çok teşekkür ediyorum. Mustafa Bey'e de e, çok şükranlarımla oynuyorum. Hemen geliyor, servisimize kavuşuyor acil.
Çay kahve içmeden sanırım hemen servise bakıyor.
Aynen yapıyor çayı kahvesini Mustafa Bey'in hemen getiriyoruz.
Sıkıntınız var mı yok mu?
Özellikle Antep fıstığında ikram ediyoruz. Borcumuz olursa gelecek seneye telafi ediyoruz. Sıkıntı olmuyor. Kendi de bize elle telafi ediyor.
O zaman başkanımıza ve ekibine buradan çok teşekkür ederim.
Başkanımıza ve ekibinize ve sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Buraya kadar teşvik ettiğiniz için, pınarımızı çektiğiniz için size çok teşekkür ederim. Bu da bizim
Biz teşekkür ederiz. İnşallah burası tekrar restore edilir. Buradan da yetkililerimize duyurmuş olalım.
inşallah, inşallah.
Çeşmemiz de restore edilsin. Köy halkımıza daha çok katkıda bulunmuş olsun.
Herkes, herkes de memnun traktörde arıza vermiyor ve servisimiz de hemen geliyor.
Ben dedim yakın ola lele Mevlam saldır ağa. Ben dedim
Merhabalar.
Merhaba.
Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Ben Mehmet Ulu. Bedir.
Mehmet Bey, e, traktörümüzden memnun muyuz?
Evet, memnunuz.
Zaten köylüler şehirlerin efendisidir.
Evet.
E, çocukluktan yetişme, çekirdekten yetişme, e, traktör kullanmaya başlıyorsunuz ve iyi bir traktörü de artık biliyorsunuz.
Tabii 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 çekirdekte geçme. Tabii canım. Evet.
Hangisi iyi, hangisi kötü olduğunu biliyorsunuz.
Tabii içinde yetiştiğimiz için, traktörün yetiştiğinde yetiştiğimiz hangisi daha çok az, az arıza veriyor.
Hı hı.
Yetkili servis hemen Mustafa Bey hemen uğraşıyor.
En çok peki bu traktörde hoşumuza giden nedir?
Freni, en çok hoşumuza giden freni, arıza vermemesi, servisinin kaliteli olması, mesela servisimizi aradığımız dakikada gelmesi, yağını suyunu değiştirmesi.
Burası Adıyaman il sınırı, aynı zamanda Gaziantep'in son köyü oluyor.
Gaziantep'in son köyü, evet. Beydilli Mahallesi.
Uzak olmasına rağmen servisimiz gecikmiyor, geliyor.
Evet, aynen aynen. Antep'e seksen beş kilometre. Gaziantep şehir merkezine.
Maşallah seksen beş kilometre geliyor Mustafa buraya.
Tabii. Mustafa Bey hemen aradığımız zaman geliyor.
Peki. Buradan başkanımıza selam gönderelim mi?
Çok selamımı söylerim Mehmet Lütfü Bey. Hakikaten başkanımız biz. Biz de o taraflıyız. Ben o taraftan evliyim. Başkanımın memleketindeyim.
O zaman bütün burçlara da selamlarımızı gönderelim.
Selamlarımı söylerim. Evet, evet.
Merhabalar.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Huzeyfe Göral. Ortalama üç yıldır Kubota kullanıcısıyım.
Hı hı.
Daha önce de diğer traktörler vardı. Onlardan memnun kalmadığım için Kubota'ya döndüm.
Değiştirdiniz, Kubota'ya geçtiniz.
Evet. Bunun buna da dönmemin amacı servisten yana sıkıntım yok. Ondan sonra yakıt, herhangi bir traktörde yağ kaçağıdır, şudur budur yok.
Hı hı.
Onlar bizi çok etki ediyor.
Hı hı.
Ondan sonra bir de traktörü satan, evet, traktörü satan insan malın arkasında olduğu için çok seviyorum.
Bu çok önemli. Bir daha söyler misiniz onu?
Evet. Traktörü satan insan malın arkasından olduğu için o yüzden tercih ettim. Bu yüzden evet, bu yüzden Mehmet Lütfi Koska'ya çok teşekkür ediyorum.
Güvenilir bir marka. Mehmet Başkanım, bugün sizden herkes e, herkes size dua gönderiyor. Herkes size teşekkür ediyor. Güvenilir bir isim olduğunuz için e, size teşekkür ediyorlar.
Evet.
Ben de size teşekkür ediyorum. Güle güle kullanın, hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Kemal Ulu Arban Beyzli köyünde ikamet ediyorum.
Kaç yıldır traktör kullanıyorsunuz? Kubota Koska Tarım'ı neden tercih ettiniz?
Arban'da ilk ben aldım. İlk ben aldım Arban'da. Ee, beş altı yıldır kullanıyoruz. iki bin
Siz aldınız, arkanızdan maşallah dizmişsiniz traktörleri.
Mehmet abinin güzelliğinde yani bizim bir şeyimiz yok yani. E, traktörlerin kaliteli oluşunda, Mehmet abinin de esnaf, güzel esnaf olduğunda yardımcı olmasına, servis avantajı, servis imkanları, bir telefonla yakın olması veya eskiden bu köylerde hayvan kullanılırdı. Şimdi yani artı yavaş yavaş hayvanlar kaldırılıyor.
Kaldırıldı. Teknoloji hayatımıza girdi. O zaman buradan son olarak başkanımıza teşekkürlerimizi iletelim.
Mehmet abiye sevgi saygılarımızı ise
Sevgi ve saygılarımızı gönderiyoruz. Ben de başkanımızın sözüyle kapatmak istiyorum. O her zaman şunu söylüyor. Köylüler bizim efendimiz, onlar olmazsa biz hiçbir şey yapamayız. Makarnamız, her şeyimiz oradan geliyor.
Atatürk'ün güzel lafı, milletin efendisi köylüdür.
O zaman bu sözümüzle programımızı noktalıyoruz. İyi seyirler diliyoruz.